Dört tane kahve getir.
Şimdi masadaki mesafen hala devam ediyor mu onu ölçmeye geldim.
Yanlış anlamışsın reis.
Neyi yanlış anladık Ziya? Haberimiz olmadan aileler seni sefir mi atadı? Arkamızdan kıyam mı kuraysın Ziya?
Arkamdan söylediklerini şimdi burada. Yüzüme de konuş.
Ne icraatı yapıyormuş Mehmet? De bakalım, yüzü buradadır da.
Geminde toz taşındığı laflarını duyunca hınçlandım biraz. Yanlış konuştum. Laflarımı da geri alamadım. Oğlan üzerinden sana iftira atmak yakışmadı bize. Kusura bakma. Dediklerimi söylenmemiş say.
Mehmet'e iftira attın, öyle mi?
Arkadan iş çevirmekte, arkadan konuşmakta racona sığmaz.
Af dilenecekse dilerim.
Benden değil, Mehmet'ten af dilersin.
Bundan sonra hınçlanırken iki kere düşün. Anladın mı Ziya?
Kahveler geldi.
İçmişle beraber.
Ne film çeviriyorsun Mehmet maçı? He? Artık ona borçlusun. Anlaştığımız gibi benden artık komisyon almayacaksın işin başına geçince.
Dün gece neredeydin?
Az biraz burnun sürtülsün. Bu işler o kadar kolay değil. Öğreneceksin aslanım. Hadi git babanın peşinden. Beklemesinler.